Derya Hanım, müşterimiz leasing hakkında bilgi almak istiyor.
Merhabalar, Derya ben. Buyurun. Berat Bey, hoş geldiniz tekrardan. Sizlere nasıl yardımcı olalım?
Merhabalar. Merhabalar Derya Hanım. Ben leasing hakkında bilgi almak istiyordum. Son zamanlarda çok fazla karşıma çıkıyor. İşletmem üzerine araç kiralamayı düşünüyorum uzun dönemli. Onun için bana bilgi verebilir misiniz?
Leasing aslında uzun dönem araç kiralama diyebiliriz.
Evet.
Buradaki tek farkı araç sözleşme boyunca size tahsil edilmiş oluyor. Program kapsamında yalnızca vergi levhalı müşteriler faydalanabiliyor. Yani gerçek kişiler, şahıs şirketleri, şirketler program dahilinde. Bireysel kişiler ise bu programa dahil olmuyor.
Peki ben küçük bir şahıs firmasıyım. Benim de leasing yapmam mümkün mü?
Tabii sizler de leasing'den faydalanabilirsiniz. Sizin tercih ettiğiniz vadeye göre 12, 24, 36 ay vade boyunca leasing kapsamından faydalanabilirsiniz.
Hı hı.
Vade sonunda Yapı Kredi Leasing ile yapılan sözleşme sonrasında noter aracılığıyla araç tamamen üzerinize geçmiş oluyor.
Peki bu süreçte neler yapmam gerekiyor?
Sizden almış olduğum şirket evraklarıyla birlikte ekranımızdan Yapı Kredi Leasing'e belgelerimizi yükledikten sonra sürecimiz başlıyor.
Peki hangi modeller için geçerli? Sadece ticari mi yoksa binek modellerde de geçerli mi?
Program dahiline giren araçlar aylık olarak değişse de hem binek hem ticari iki şekilde de faydalanabiliyorsunuz. Doblo Cargo Kombi, Scudo Cargo Kombi, Fiat 600, aynı zamanda yeni çıkan aracımız Grande Panda 12'den başlayıp 36 aya kadar varan sözleşmelerle leasing kapsamı dahilindedir.
Başvuru süreci zor mu? Hangi belgeleri ayarlamam gerekiyor?
Hayır, oldukça basit. Şahıs şirketiyseniz kimliğiniz, vergi levhanız, beyannameleriniz, şirketseniz imza sürüklerimiz, mizanlar vesaire evraklar gerekli. Tüm süreci biz yürütüyoruz. İstenilen evrakları Yapı Kredi Leasing sistemine yükleyip ön değerlendirme sürecine gönderiyoruz. Oradan gelecek sonuca göre sizlere bilgi vermiş oluyoruz.
Yani tüm süreç Yapı Kredi Leasing tarafından mı yönetiliyor?
Evet, Fiat olarak Yapı Kredi Leasing ile işbirliği içerisindeyiz. Süreç tamamen yasal çerçevede noter onayıyla ilerlemektedir.
Gerçekten detaylı ve güvenilir bir sistemmiş. Sanırım Doblo modeline başvuru yapmak istiyorum.
Harika. O zaman ön başvuruya başlayalım. Buyurun. Modellerimize bakmak isterseniz yardımcı olalım sizlere.
Tabii.
Kredi puanım etkilenmesin, nakit varlığım taşıta gitmesin derseniz sıfır peşinatla 12'den 36 aya varan vade seçenekleriyle leasing kapsamı hakkında bilgi almak isterseniz sizleri bayimize bekleriz.